Demirtaş'ın görev süresi boyunca tutukluluğu, halkın kanaatlerinin özgürce ifade edilmesine haksız bir müdahaledir. Demirtaş, Türkiye siyaset sahnesindeki rolü sebebiyle susturulmak ve baskı altına almak amacıyla tutuklandı. Demirtaş'ın Türkiye'deki muhalefet içerisinde simgesel bir lider rolü bulunuyor. Demirtaş'ın yaptığı açıklamalar doğrultusunda tutuklanması siyasi amaçlıdır. Erdoğan'ın yirmi sekiz Temmuz iki bin on beşte H D P lideri bedelini ödeyecek açıklamalarının ardından Demirtaş hakkında hazırlanan ceza soruşturmalarının sayısı ve hazırlanma hızı artmaya başladı. En önemli anayasal düzenlemelerden birinde Demirtaş tutuklu kaldı ve bu da onu başkanlık referandumuna karşı etkili bir kampanya yürütmekten alıkoydu. Demirtaş, yirmi dört Haziran iki bin on sekiz tarihli Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde cezaevinde seçim kampanyası yürütmek zorunda kaldı. Demirtaş'ın siyasi muhalifleri bu durumdan faydalandı. Yerel mahkemeler Demirtaş'ın iddia edilen suçları işlediği şüphesiyle ilgilenmediler. Onun yerine Demirtaş'ı cezaevinde tutarak siyasi faaliyetlerde bulunmasını engellediler. İktidar, Demirtaş hakkında iddia edilen suçun işlendiğine dair makul bir şüphenin bulunduğu hususunda tatmin edici olgu ve bilgileri sunmadı. Sonradan elde edilen deliller iktidarı bu yükümlülükten kurtarmaz. Demirtaş'ın siyasi ifadeleri ve yasal toplantılara katılımından oluşan eylemleri ile tutuklanmasına gerekçe yapılan suç isnatları arasında açık illiyet bağını gösterecek deliller yok. Yargı yetkililerinin nihai amacı Demirtaş'ın serbest bırakılması kararına rağmen Demirtaş'ı özgürlüğünden yoksun bırakmaktır.